Bıçak Gurmesi kanalından selamlar. Bugün sizlerle beraber yeni inceleyeceğimiz çakımız Spyderco firmasının Para Military iki çakısı olacak arkadaşlar. Ürün bize bu şekilde bir kutuyla geldi. Kutuyu şöyle incelediğimiz zaman güzel. Normal çakılara kıyasla güzel bir kutusu var. Zaten Spyderco sevdiğim bir firma. Şöyle ürünün içinden çıkardığımız zaman ürün bizi karşılıyor. Ürünü şu şekilde elime aldığımda tamamen pürüzsüz bir yüzey beni karşılıyor. Ayrıca sert bir yüzey, pürüzsüz olmasına karşılık. G on kabza gibi gözüküyor ama G on kabza değil sanırsam, A B S. A B S plastik gibi duruyor arkadaşlar. Ama e, kalitesiz bir hissiyatı yok. Onu söyleyebilirim size. Beğendim, güzel. Zaten Spyderco firması kötü bir ürün çıkarmaz hiçbir zaman. Şu şekilde çakıyı incelediğimiz zaman çakının arka kısmına ip veya anahtarla takabileceğiniz bir delik boşluğu koymuşlar arkadaşlar. Buna da altın renginde yapmışlar. Bu da güzel bir desen ve renk katmış arkadaşlar bıçağa. Hareketlilik katmış. Ayrıca bıçak üstünde gördüğünüz gibi üç adet delikler de var. Bunlar da bıçağa gerçekten güzel bir şekil ve desen vermiş. Çakıya baktığımız zaman askeri bir desen var üzerinde. Arkasında da aynı şekilde devam ediyor. Bu da güzel olmuş. Hareketli bir çakı olmuş. Belde taşınırken güzel oluyor. Ayrıca bel klipsi gene var. Bel klipsi gayet sağlam. Yani yerinden kalkmıyor diyebilirim. Güzel bir bel klipsi koymuşlar ve üç adet tork vidayla sabitlemişler. Bayağı sağlam bir bel klipsi olmuş arkadaşlar. Belinizden düşmez. Çakı manuel arkadaşlar. Şu şekilde el kundağı var. Yuvarlak. Buradan şu şekilde açtığınız zaman kilitleniyor. Gene lineer bir kilit sistemi var arkadaşlar. Burada klasik çakılarda olduğu gibi. Gene şu şekilde çakının içindeki lineer sistemi ittiğiniz zaman çakı otomatik kapanıyor. Tekrardan buradan açtığınız zaman sistem kendini kilitliyor ve çakı kapanmıyor. Şu şekilde çakının bıçak kısmına baktığımız zaman Spyderco firmasının gene logosunu burada bizi karşılıyor. Ayrıca Spyderco bıçaklarında veya firmasının ürettiği bıçaklarda genelde bıçağın üstünde kullanılan çeliğin kodunu yazarlar arkadaşlar. Bunda da C P M S otuz V çeliği kullanılmış arkadaşlar. Bunda kullanılan çeliğin özelliği çelik tozlarının sertleştirilmesiyle üretilen bir çeliktir arkadaşlar. Bu da e, bildiğiniz üzere Buck firmasının e, şu ana kadar üretilen e, alternatif en iyi çakı çeliği olarak söylemiş Buck firması da Spyderco'ya.
Ee, bu bunun kullanıldığı yerler ise e, çatal bıçaklarda kullanılıyor arkadaşlar. Genellikle dayanımlı, e, ağzı bozulmayacak e, ürünlerde, e, çakılarda, bıçaklarda kullanılıyor bu çelik. Alternatif bir çelik olarak üretilmiş ve gayet de başarılı bir çelik olmuş. Ben de beğendim. Güzel bir çeliği var. Yıpranmaya karşı, korozyona karşı bayağı dayanıklı bir çeliğe sahip. Onun dışında baktığımız zaman Spyderco e, kambur bir model var burada önümüzde. Şu şekilde tuttuğumuz zaman tutuşu bu şekilde. Ele hissiyatı güzel. Ergonomik bir hissiyat var tutuşta da. Hani böyle delme, kesme işlemlerinde e, sizi zorlamayacak bir ergonomik bir yapısı var. Beğendim. Sıra dışı bir tasarım zaten. Biz e, genelde alıştığımız çakı tasarımlarından bayağı farklı bir tutuş ve görseli var. Bu da zaten Spyderco'yu almaya cazip kılıyor insanı. Farklılıkları seviyoruz çünkü. Onun dışında uzunluğundan bahsedelim size. Ee, küçük bir çakı değil. Gayet e, büyük ve dev boy bir çakı arkadaşlar. Uzunluğu yirmi iki santim uzunluğunda. Bıçak uzunluğu on iki santim. Bıçağımızı kapattığımız zaman sap kısmı on iki santim kalıyor arkadaşlar. Kapalı uzunluğu on iki santimdir. Bu da e, belimizde ve cebimizde taşırken konforlu bir taşıyış sağlıyor bize. Şu şekilde bir çakının ağırlığına bir bakalım. yüz yirmi altı gram ağırlığı var. Gayet hafif. Bence yirmi iki santim bir çakıya göre ağırlığı gerçekten hafif. Biliyorsunuz ki daha önce Browning'in N F elli altı doksan beş modelini tanış-, tanıtmıştım. Ee, iki yüz yirmi beş gram civarındaydı. O da yirmi üç santim bir çakıydı. Ona rağmen hafif bir çakı zaten. Bu da e, askeriye ve polislerin Amerika'da kullandığı bir çakı olduğu için de onlara e, özel olarak üretilmiş olabilir hafif olması anlamında. Çünkü taşıma ve kullanım rahatlığı sağlasın diye. Uzun süre kullanışlarda eli yormuyor. Spyderco zaten sevdiğim bir marka. E, bu ürünü öneririm size. Alabilirsiniz. Piyasa değeri şu anda en ucuz bin iki yüz ile on bir bin lira arasında değişiyor. Şu şekilde e, üretildiği yer ve ayrıyeten Spyderco'nun burada tekrardan kullandığı logolar. Ürünü beğendim. Gayet güzel, alabilirsiniz. Ee, siz de olabilir, tercih edebilirsiniz. Ürün hakkında diyeceklerim bu kadardı. Şu şekilde koyalım tekrardan. Bu çakı hakkında yorumlarımın hepsi bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.